Geçtiğimiz gün sizlere sosyal medya takipleri konusunda belediye başkanlarının, belediye başkan yardımcıları bu konuyla ilgili enteresan birkaç bir şey söylemiştim sonra. Bu benim aklıma takıldı. Dedim ki şöyle bir bakayım belediye başkanlarının sosyal medyada takipçileri ne kadar? Ya bu insanları ne kadar insanlar takip ediyorlar? Enteresan şeyler çıktı ortaya. Enteresan rakamlar. Manisa'da en çok takip edilen ismin kim olduğunu söylediğimde hepiniz şaşıracaksınız, şok olacaksınız. Mesela <laughs> bak çok enteresan rakamlar çıktı ortaya. Yani bir anlamda sosyal medyada belediye başkanları, yani siyasetçiler sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. <laughs> Bak şimdi Bülent Arınç sosyal medyada Manisa konusunda bir numarada. üç milyon yüz bin takipçisi var. Sonra dönüyoruz. Özgür Özel ikinci sırada üç milyon takipçisi var. Sonra üçüncü sırada doğal olarak herkesin aklına gelen belediye başkanı Cengiz Ergün olabilir. Ama değil. <laughs> Bahadır Yenişehirlioğlu. beş yüz bin civarında takipçisi var. Hem Instagram'da hem Twitter'da ciddi anlamda takipçisi var. Etti üç. Geri kalanı bak sosyal medyada sıfır denilebilecek rakamlarda. Manisa'nın nüfusu bir buçuk milyon. Cengiz Ergün belediye başkanı olarak doğal olarak ne kadar takipçisi olması gerekir? Değil mi? Şimdi yüzde on desen yüz elli bin insan yapar. Yok be abi, bak Cengiz Ergün'ün rakamlarını söyleyeyim. Instagram'da yirmi dokuz bin takipçisi varmış. Demek ki sosyal medyada boşu boşuna fotoğraf paylaşıyorsunuz. Yani oralara boşuna hikaye <laughs> atıyorsunuz. Hikaye yani. Sonra Tamer Akkal on iki bin üç yüz Twitter'da sekiz bin civarında. Baybatur kırk bir bin civarında Twitter'da, yirmi üç bin Instagram'da takipçisi var. Sonra gelelim Vehbi Bakırlıoğlu sekiz bin beş yüz on beş bin, yani on beş bin Twitter'da. Yine Baş Evirgen on beş bine Instagram'da beş bin civarında. Şenol Sunat abi sen bak işine. <laughs> Yok be birader. Asıl yok olan bir milletvekili ya sosyal medyada zaten Manisa'da hiç yok ya. Bak Manisa'da hiç yok. Sosyal medyada hiç yok. bin iki yüz otuz takipçisi varmış Twitter'da <laughs> yani X'te, Instagram'da da altı yüz altmış dokuz. Lan akraban bile takip etmiyor seni. <laughs> Akrabası takip etmiyor.
Sonra Cengiz Ergün'ün rakamları demiştik. Yani Twitter'da X dediğimiz yerde yirmi bin, Instagram'da yirmi dokuz bin düşük rakamlar. Çerçi on bir bin, Mehmet Çerçi on bir bin altı yüz, Instagram'da otuz iki bin, biraz kurtarıyor gibi. Ömer Faruk Çelik on üç bin Twitter takipçisi, on üç bin beş yüz Instagram. Zeki Kayda nüfusu en düşük yer ama iyi olan yer. Aslında düşük de değil, yüz elli, yüz elli binin üzerinde. on altı bin şey on yo pardon bin üç yüz elli yediymiş Zeki Kayda'nın. Instagram'da on dört bin, Besim Dutlu'nun on altı bin takipçisi var. Görünen o. Çetin Akın'ın üç bin civarında, Ahmet Öküzcüoğlu'nun altı bin, Instagram'da on yedi bin gibi gibi gibi. Ali Tulup zaten Soma'da Allah, bir de Allah'a emanet. Bir de ben bu e, nüfusu yüksek olan, çok olan ilçelerdekileri ele aldım. Yani diğerlerine pek bakmadım. Mücahit Arınç'ın yirmi beş bin Twitter'da takipçisi var. Instagram'da beş bin yedi yüz sekiz yüz civarında, altı binde. Şimdi bunlara niye geldim? Ya kardeşim, çalışmalarınızı, fotoğraflarınızı, videolarınızı Instagram'a yüklüyorsunuz da ya zahmet etmeyin. <laughs> Boşuna yormayın adamları. Gidiyorsunuz, çektiriyorsunuz falan. Sıfırsınız, sıfır. Yani bugün dünyada sosyal medyanın bir numara olduğu yerde eğer sosyal medyada takipçiniz yoksa bu işler öyle kolay olmuyor. Demek ki yani ilgiyle alakalı değil, sevilmekle de ilgili be abi. Yani çok belediye başkanları, belediye başkan yardımcıları var. Mesela Bilal'in rakamlarını söylemiyorum. Mavi tıklı. <laughs> Ya belediyede çalışan adamın otuz bin takipçisi var. Hiç mi bu kadar takip, akrabanız da mı takip etmiyor sizi? Enteresan rakamlar bunlar. Şimdi seçime giderken çalışmalarınızı sosyal medya üzerinden anlatmaya çalışıyorsunuz. E, sosyal medya üzerinden anlatıyorsunuz da kardeşim yoksunuz orada. Haberlerde zaten basına yansıyan da zaten yoksunuz. Bir de bu belediye başkan yardımcı, belediye başkanları bir basın ordusu kurmuşlar. Yani bir basın büroları kurmuşlar. En az yedi sekiz kişi var. En az. Bu adamlar fotoğraf çekiyor, video çekiyor, montaj yapıyor, kurgu yapıyor, metin yazıyor, haberi servis ediyor. Bir sürü iş yapıyorlar. Sıfır. <laughs> Sıfır. Yoksunuz be abi, yoksunuz. Ya Manisa'da öyle enteresan isimler var ki. Yani şimdi belediyede çalışan adamlarınızın takipçilerine baktığım zaman sizden çok, çok takip edeni var adamların, çalışanlarınızın. Belediye başkan yardımcılar dikkat edin, bak bu takip olaylarını belediye başkanı peşinize düşerse sizinki fazla, işiniz zor. Onu söyleyeyim bak.
Ciddi anlamda yoksunuz sosyal medyada. Sonra gelelim seçim sürecine. Şimdi başlıyor seçim süreci. Kime ne anlatacaksınız abi? Yaptığınız çalışmaları. Ya Serhat Orhan'ın bile ciddi, belediye başkanı bile değil, sadece ziyaretlere gidiyor. Ciddi anlamda takipçisi var be arkadaş. Ciddi anlamda takipçisi var. Yani çok enteresan isimler var. Çok takipçisi olan da onları söylemeyeyim. Belediye başkanları mahcup olmasınlar. <laughs> Öyle abi yani. Bu iş oradan gidiyor. Sosyal medya olayı niye oradan yazıyorsunuz, açıklıyorsunuz? Çünkü siz de önemsiyorsunuz. O zaman buraya ağırlık verin. Bak size bir tüyo vereyim. Belediye çalışanlarına talimat verin. <laughs> Deyin ki eşiniz, dostunuz, akrabanız takip etsin beni deyin. Siz demiyorsanız yardımcılarınıza dedirtin bari. Bu işi oradan çözün. Şimdi bu seçim sürecinde aday adayları çıkıyor. E be kardeşim, aday adayları çıkıyor da hiçbir stratejiniz, hiçbir çalışmanız, hiçbir öngörünüz, hiçbir siyasi analiziniz, analiziniz sağınızda, solunuzda, önünüzde, arkanızda hiçbir bu işlerle ilgilenen insanlarla iştigal etmiyorsunuz. Abicim siz nasıl belediye başkanı olacaksınız? Ya nasıl siyaseten bu memleketi yöneteceksiniz? Ya öngörünüz sıfır, gelişmeniz sıfır, vizyonunuz yok, misyonunuz yok, motivasyonunuz desen zaten çevrenizdeki insanlarla hiç yok. Abi bu memleketi nasıl yöneteceksiniz ya? Kurban olayım. Gözünüzü seveyim. Ya bu memleketi yönetmeye talipsiniz. Etrafınızda adam yok. Öngörünüz yok diyorum ya. Siyaseten öngöremiyorsunuz. AK Parti'denseniz beni yapmazlarsa yeniden Refah'a giderim. Bu mu yani? <laughs> Böyle siyaset olur mu ya? M H P'den beni yapmazlarsa İyi Parti'ye giderim. Vay anam vay. Siyasete bak. Cumhuriyet Halk Partisi'nden yapmazlarsa İyi Parti'ye giderim. Ya da işte D S P'ye giderim vesaire vesaire. Böyle iğrenç siyaset olur mu ya? Adamları görüyorum. Bir yeniden Refah Partisi ile, bir C H P ile, bir İyi Parti ile, bir AK Parti ile hepsi birbirine girmiş. Kimin kiminle görüştüğü belli değil. Yani ben belediye başkanı olayım ne olursa olsun. Ya bunun güzergahı bu değil ki. Yarın öbür gün şöyle biblo gibi duracaksınız. Bakacaklar etrafınıza, sağınıza, solunuza. Öyle kardeşim yani siyaseten feraseti olan bu milleti kandıramazsınız. Kandırmanız mümkün değil. Kanmıyorlar be kardeşim. Daha geçtiğimiz dönemlerde milletvekili olanlar belediye başkanları için bu hizmetler para etmez, gönüllere gireceksin diyorlardı. E bugün kendileri gönüllere girememiş. Bakın ilahi adalet böyledir. Kınamayın. Bak kınamayın. Bununla sınanıyorsunuz be kardeşim ya. Bu da bir tarafa.
Eğer siyaseten doğru hamle yapmazsanız, bak çok uzun uzadıya burada bir şey söylemeyeceğim ama dersinizi iyi çalışın. Dersinizi iyi çalışmazsanız seçmen size bunun hesabını sorar be kardeşim ya. Gittiğiniz yerde ya sosyal medyada görmüş olduğunuz bir cümleyi konuşmayın. Sosyal medyada görmüş olduğunuz bir bilgiyi paylaşmayın. Bunu zaten herkes görüyor, herkes okuyor, herkesin bilgisi var. E, sosyal medyada konuşulan konuyu, Hazreti Mevlana'nın sözünü, onun sözünü, bunun sözünü, ya bunlarla gitmiyor be kardeşim. Araya bir tane sıkıştır ama konuşmanın tamamını sosyal medyadaki konularla ilgili yaptığın zaman ya bu adam zaten okumuş dün akşam onu. <laughs> Kime ne anlatıyorsun yani? Bu adam dün akşam Twitter'da onu görmüş. Onunla ilgili bilgi sahibi. Senin anlatmana gerek yok ki. Yeni bir şey bulup yeni bir şeyle gitmezseniz yeni bir şey bulup gidenin arkasından kaybolursunuz. Bak, enteresan bir cümledir bu. Nereye koyarsanız koyun. Eğer düzgün, iyi, farklı, özel bir şey yapmazsanız toz kaldıranların arkasından tozu yutarsınız. O yüzden diyorum ki toz kaldıran siz olun, tozu yutan arkanızdan gezen olsun. Eğer böyle olmazsa bu seçimlerde boşu boşuna paranızı harcamayın, pulunuzu, zamanınızı, eşinizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun rızkını harcamayın. Yazık etmeyin, günahsınız. Onlara da günah be kardeşim ya. Yanlış yapıyorsunuz. Billahi yanlış yapıyorsunuz. Farklı olmak, özel olmak için bununla ilgili çalışmalar, stratejik planlar gere- gerekiyor. Ben size söyleyeyim. Öyle ananızdan doğduğunuz gibi siyaset, ananızdan doğduğunuz gibi politika, ananızdan doğduğunuz gibi gezmeler, tozmalar, ziyaretler, oda başkanına gideyim. Oda başkanı ne yapsın senin kardeşim? Bir tane oyu var. Oda başkanı, ziraat odası başkanı dese ki çiftçiye Ahmet'e oy verin, kimse vermez onu, dinlemez orada ya. <laughs> Dinlemez onu, kimse dinlemiyor. Akıllı olun. Bak ben sizden size söylemeyin. İyi strateji planı hazırlayın. İyi stratejik ataklarla gidin. Özel, farklı, sizin kendinize münhasıran yapacağınız şeylerle seçime gidin. Bak bu kadarını söyleyeyim. Kaybolur gidersiniz.